sağlık, insanlık tarihi boyunca her zaman ilgi odağı olmuştur. Doğunun sağlık konusundaki görkemli başarısını esas alan Tienz, sağlık endüstrisini genişletmek ve tek dünya, tek aile felsefesi altında yaşam değeri oluşturmak amacıyla 190'dan fazla ülke ve bölgede yaklaşık 40 milyon aileye ulaşmıştır. Tians çalışanları bilerek veya bilmeyerek tarihin başarı sayfalarına unutulmaz izler bırakmıştır. Farklı endüstriyel yerleşim Tians'in küresel gelişiminin köşe taşıdır. Büyüme dönemi boyunca Tians biyoteknoloji, sağlık yönetimi, otel ve turizm endüstrisi, eğitim, e-ticaret finansal yatırım ve diğer alanlarda yer alan çok uluslu bir işletme grubu haline gelmiştir. 110 ülke ve birçok bölgedeki şubelerle sanayi, ticaret ve finansal sermayeyi entegre edebilmiştir. İnsan sağlığını koruyarak topluma hizmet etme felsefesi çerçevesinde doğunun 5000 yıllık sağlık bilgeliğini esas alan Tians, başlangıçta yeşil, sağlıklı, doğal ve kaliteli teknoloji yaşamını teşvik etmek için bir bütün olarak arınma, dengeleme, yenileme ve önleme sağlık felsefesini yaratmıştır. Genens gruplarının küresel tedarik zinciri, çekirdeği oluşturan Çin'deki imalat merkezleri, Vietnam'daki merkezler ve diğer yabancı ülkelerdeki destek merkezlerinden oluşmaktadır. Genens küresel üretim kaynaklarının birleşik şekilde tahsisini, bunun yanında siparişlerin karşılanmasını da kapsayacak şekilde tüm üretim süreçlerinin malzeme alımı, imalat ve lojistik ve benzeri bilgi yönetimini başarıyla yerine getirmiştir. Bu küresel bilgi yönetim sistemi sayesinde gerçekleştirilmiştir. Küresel pazar talebini hızlı bir şekilde yerine getirmek için Tiense grubu, tanı ve test merkezi, farklı ülkelerin yasa ve yönetmeliklerini göz önünde bulundurarak, uluslararası standarda uyan bir yönetim sistemi benimsemiştir. GIANS ürünleri sadece yüksek kalitede doğal ürünleri temsil etmez. Aynı zamanda birçok ülkede ulusal standartlardan daha yüksek olan regresyon ilişki standardını da sembolize etmektedir. GIANS grubu 2011 yılında Çin'de topluma üçüncü taraf muayene hizmeti sağlayan ilk sağlık gıda güvenliği araştırma merkezini kurmak için Çin Denetim ve Karantina Akademisi ile işbirliği yapmıştır. ISO 22000 sertifikası, ISO 9001 sertifikası, ISO 17025 laboratuvar sertifikası, yüksek ve yeni teknoloji işletme sertifikası, helal sertifikası, Endonezya şeriat sertifikası. 7 milyar yuan üzerinde toplam yatırımı, 30 milyar yuan üzerinde yıllık üretime sahip olan Jiang's Uluslararası Sağlık Endüstrisi Parkı 1 kilometre kareyi kapsayan bir alan üzerinde kurulmuştur. Park içerisinde ürün araştırma ve geliştirme, ürün pilotu, ürün üretimi biyolojik sağlık çalışması, konaklama, sergi ve benzeri alanlar bulunmaktadır. Parkın tüm iş formları Tiense'in Büyük Sağlık Endüstrisi grubunu oluşturmaktadır. Bu sadece daha fazla tüketiciye duyulmamış, ayrıcalıklı ve farklı sağlık ürünlerini sağlamakla kalmaz. Aynı zamanda halka bilimsel sağlık yönetimini de sağlamaktadır. Hygison Uluslararası Sağlık Yönetim Merkezi, Tüm Legend Otelleri, yemek pişirme ve konaklama, tatil, konferans ve sergi faaliyetlerini birleştirmekte ve uluslararası profesyonel zincir ve insana dayalı kalite yönetim servisi sunmaktadır. 2016 yılında Dians tek gövde çoklu ayak yönetim stratejisini geliştirmiştir. Büyük sağlık ürünlerinin doğrudan satışı ana gövdeyi oluşturmaktadır. Bununla birlikte gezici sağlık ve toplum hizmeti platformunun sağladığı modern sağlık koruma platformu da Dians'in gelişimini destekleyen ayaklardır. Bir görev olarak arzu, Tians insanlarını sevmeye, hissetmeye, yaratmaya, yaymaya ve bunun yanında güzel kişiliklerin vazifelerini bağış, eğitim, çevre koruma ve benzeri yollarla bilinçli olarak yerine getirmelerini teşvik etmektedir. Şimdiye kadar bu rakam toplamda 1,5 milyar yuan'ı aşmıştır. Tian Yuan Üniversitesi 10 milyar yuan'lık yatırıma sahiptir üniversite 3,2 kilometre karelik bir alanı ve genel olarak 2,1 milyon kilometre karelik yapısal bir bölgeyi kapsamaktadır. Üniversite bünyesinde tıp fakültesi, mühendislik fakültesi, uluslararası eğitim fakültesi, fen bilimleri fakültesi, İşletme fakültesi ve konservatuvar, sanat ve tasarım okulu bulunmaktadır. Sağlık arzusunun peşine düşün ve insanlık tarihini yeniden yazın. Sağlık arzusunun peşine düşün ve diensle büyük işler başarın. Diensle parlak bir gelecek için sağlık sektörünün devasa gemisinde buluşalım.